Ukrayna'ya SİHA satan ve SİHA konusunda destek veren Türkiye'ye Rusya'dan tepki geldi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Ankara'nın Ukrayna'ya SİHA satmasını eleştirdi ve Türkiye ve diğer ülkeleri Ukrayna'yı teşvik etmeme konusunda uyarıyoruz dedi. Rusya Dışişleri Bakanı'na Türkiye'nin Ukrayna'ya silahlı insansız hava araçları tedarik etmesiyle ilgili bir soru soruldu. Bir basın mensubunun sorusu karşısında Türkiye ve diğer ülkeleri suçlayan Lavrov, Moskova, Türkiye ve diğer ülkeleri Kiev'in militarist eğilimlerinin teşvik edilmemesi konusunda uyarıyor açıklamasını yaptı. Rusya'nın Türkiye dahil tüm ülkelere Kiev'in açıklamalarını iyi analiz etmelerini tavsiye ettiğini belirten Lavrov, tüm ilgili ülkelere, Türkiye'de bunlardan biri, mevcut durumu Kiev rejiminin ebedi militarist açıklamalarını incelemelerini tavsiye ettiğimizi ve bu militarist eğitimleri teşvik etmemeleri konusunda uyardığımızı belirtmek isterim, dedi. Ukrayna Savunma ve İstihbarat Komitesi Başkan Yardımcısı Yuri Misyagin, Donbas üstünde ilk uçuşunu gerçekleştiren Bayraktar T B iki SİHA'lar, düşman Pantsir S bir, S yüz yirmi beş ve Tor uçaksavar füzesi mevzilerini tespit etti, demişti. Bayraktar T B ikiler Suriye'de iki adet, Libya'da yirmiden fazla ve en son Dağlık Karabağ'da çok sayıda Pantsir S bir hava savunma sistemi imha etmişti. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'ye gelen ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşen Ukrayna lideri Vladimir Zelenski, enerji alanındaki işbirliği konusunu da ele aldıklarını belirterek, savunma sanayisi alanındaki işbirliğinin perspektifleri de gayet büyük. Savunma sanayisi, stratejik ortaklığımızın itici gücüdür. Cumhurbaşkanı ile uçak yapımı alanında işbirliğimizi de ele aldık. Söz konusu alan her iki ülke için de son derece önemli. Buradaki amacımız net projelerin hayata geçirilmesi, ortak işletmelerin oluşturulması, tecrübe ve teknoloji paylaşımıdır, diye konuşmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise Karadeniz'in bir barış, huzur ve işbirliği denizi olmaya devam etmesi temel hedefimizdir. Türkiye olarak Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ve egemenliğini güçlü bir biçimde savunduk. Kırım'ın ilhakını tanımama yönümüzdeki prensip kararımızı bir kez daha teyit ettik. Ukrayna ile işbirliğimiz hiçbir surette üçüncü ülkelere karşı bir girişim değildir. Karadeniz'in bir barış, huzur ve işbirliği denizi olmaya devam etmesi temel hedefimizdir, demişti. Bu arada Rusya, Türkiye uçuşlarına kısıtlama getirdi. Ama bu kısıtlamanın sebebinin Ukrayna'ya verilen destek olduğu yorumları yapılmaya devam ediyor.
Rusya Başbakan Yardımcısı Golikova, Türkiye ile Rusya arasındaki normal ve charter uçuşları on beş Nisan bir Haziran arasında sınırlandırma kararı aldığını açıkladı. Golikova, video konferans yöntemiyle gerçekleştirdiği basın toplantısında Türkiye ile Rusya arasındaki havayolu taşımacılığına dair açıklamalarda bulundu. Yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle çeşitli önlemler alınacağını ifade eden Golikova, Türkiye ile Rusya arasındaki normal ve charter uçuşların on beş Nisan bir Haziran arasında sınırlandırılmasına karar verildi, dedi. İstanbul'la Moskova arasında haftada iki uçuş gerçekleştirilebileceğini kaydeden Golikova, ayrıca Türkiye'de bulunan Rus vatandaşlarının Rusya'ya dönüşü ve Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin inşasında yer alanların ulaşımı için uçuşlar korunacak diye konuştu. Süreci yakından takip etmeyi devam ettireceklerini belirten Golikova, salgınla ilgili gelişmelerin olumlu yönde ilerlemesi halinde uçuşların normale döneceğini söyledi. Kremlin sözcüsü Peskov, Sputnik'in Türkiye'ye uçuşları yasaklama kararı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ukraynalı mevkidaşıyla yaptığı görüşme arasında bir bağ olup olmadığı şeklinde sorusuna, hayır, bu karar endişe verici epidemiyolojik durumdan kaynaklanıyor yanıtını verdi. Daha önce Rusya Başbakan Yardımcısı Tatyana Golikova, on beş Nisan bir Haziran tarihleri arasında Türkiye'ye uçuşlarının kısıtlama kararının alındığını duyurmuştu. Golikova, Rusya vatandaşlarının sağlığını korumanın bir öncelik olduğunu vurgulayarak tur operatörlerine Türkiye tur satışlarına ara vermelerinin önerildiğini ifade etmişti. Bu arada Kırım'la başlayan Rusya-Ukrayna gerilimi adım adım savaşa ilerliyor. Her gün iki ülke birbirine sert sözlerle adeta hodri meydan derken Rusya'dan Ukrayna'ya yeni bir tehdit geldi. Rusya parlamentosunun alt kanadı Duma'da Dışişleri Komitesi'nin başkanı Leonid Slutsky, Kiev'i Donbas'ta savaş başlatmasına karşı uyararak böyle bir adımın Ukrayna devletinin sonu olacağını ifade etti. Leonid Slutsky, Rusya'nın kendi insanlarını bırakmayacağının farkında olan Ukrayna, savaş başlatmak üzere. Ancak savaş başlatmak kesinlikle Ukrayna devletinin sonu olacak diye konuştu. Sputnik'in aktardığına göre aynı zamanda Rusya'nın bir savaşa veya başka herhangi bir tehlikeli zıtlaşmaya çekilmesine izin vermeyeceğinin altını çizen Slutsky, siyasi muhaliflerimizin bizi ittiği şekilde hareket etmeksizin her türlü tehdide uygun yanıt verme imkanlarına sahibiz ifadelerini kullandı. Daha önce Rusya Devlet Başkanlığı İdaresi Başkan Yardımcısı Dimitri Kozak, Donbas'ta büyük çaplı askeri faaliyetlerin başlamasının Ukrayna için sonun başlangıcı olacağını belirtmişti. Ukrayna sınırındaki gerginlik devam ederken G yedi ülkeleri ve Avrupa Birliği'nden ortak açıklama geldi.
Açıklamada biz G yedi ülkeleri Kanada, Fransa, Almanya, İtalya, Japonya, İngiltere ve Amerika Dışişleri Bakanları ve Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi olarak Rusya'nın Ukrayna sınırında ve yasa dışı olarak işgal edilen Kırım'da devam eden büyük askeri yığınağından derin kaygı duyuyoruz ifadelerine yer verildi. Herhangi bir ön bildirim olmadan yapılan bu büyük çaplı askeri hareketliliğin tehdit teşkil ettiğine ve istikrarsızlaştırıcı faaliyet olduğuna dikkat çeken açıklamada, Rusya'ya provokasyonlarını durdurması ve uluslararası yükümlülükleri çerçevesinde tansiyonu düşürmesi çağrısında bulunuldu. Açıklamada Rusya'nın AGİT kapsamında askeri hareketlilikle ilgili şeffaflık konusundaki vaatlerini yerine getirmesi ve Viyana Belgesi kapsamında oluşturulmuş prosedürlere yanıt vermesi istendi. Aynı ülkelerin on sekiz Mart'ta yaptığı yazılı bildirinin de hatırlatıldığı açıklamada, Ukrayna'nın bağımsızlık, egemenlik ve toprak bütünlüğüne destek yinelendi ve Ukrayna'nın karşı koyma adına attığı adımların desteklendiği ifade edildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanı Ruslan Homçak, otuz Mart'ta mecliste yaptığı konuşmada Rusya'nın tatbikat bahanesiyle Ukrayna sınırı yakınlarına asker sevkiyatı yaptığını belirtmişti. Donbas bölgesindeki krizin çözümüne ilişkin Rusya, Ukrayna ve AGİT'ten oluşan üçlü temas grubu yirmi yedi Temmuz iki bin yirmiden itibaren kapsamlı ateşkes kararı almıştı. Bölgede sözde bağımsızlığını ilan eden Rusya yanlısı ayrılıkçılarla Kiev yönetimi arasında iki bin on dörtten bu yana süren çatışmalarda on üç binden fazla kişi hayatını kaybetti. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin sözcüsü Yulia Mendel, Rusya'nın Ukrayna'dan doğu sınırına kırk binden fazla asker yığdığını söyledi. Bu askerlerin yanı sıra Kırım'da da kırk binden fazla Rus askerinin bulunduğunu belirten Mendel, Zelenski'nin Paris'e giderek Donbas'ta artan gerilimi ve Rusya'nın hamlelerini anlatacağını aktardı. Rusya Devlet Başkanı Putin'le görüşme talebinde bulunduklarını ancak henüz bir cevap alamadıklarını söyleyen Mendel, umarım bu durum diyalog istemedikleri anlamına gelmez dedi. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı ise Rusya'yı askeri birliklerini Ukrayna sınırından çekmeye ve Minsk anlaşmalarının hükümlerini yerine getirmeye davet etti. Bakanlıktan yapılan açıklamada yedi Nisan'da AGİT, iki bin on bir Viyana Belgesi kapsamında Rusya'dan Ukrayna sınırındaki askeri varlığını artırmasına ilişkin resmi açıklama istendiğini hatırlatıldı. Rusya'nın konuya ilişkin izahat vermeyi reddettiği belirtilen açıklamada, tansiyonu düşürmek için istişare girişimlerinin de Rusya tarafından göz ardı edildiği vurgulandı. Açıklamada Rusya'ya askeri birliklerini Ukrayna sınırından çekme, savaşçı üslubu ve dezenformasyonu bırakma, Minsk anlaşmalarının güvenlik hükümlerini yerine getirme çağrısı yapıldı.
Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken ise Ukrayna ile ilgili Rusya'yı uyararak pervasız ya da saldırgan bir şekilde hareket ederse bunun bedeli ve sonucu olur dedi. Rusya'nın Ukrayna sınırına asker yığması nedeniyle gerçek endişeleri olduğunun altını çizen Blinken, Ukrayna sınırında Rusya'nın ilk işgal yaptığı zaman olan iki bin on dörtten bu yana görülen en fazla asker yığınağı var. Bu nedenle de Avrupa'daki ortaklarımız ve müttefiklerimizle yakın temas ve işbirliği halindeyiz dedi. Blinken, Başkan Joe Biden bu konuda net. Rusya pervasız ya da saldırgan bir şekilde hareket ederse bunun bedeli ve sonucu olur ifadesini kullandı. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da Türkiye'nin Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü savunduğu, Karadeniz'de ve bölgede yaşanacak her türlü gerilim ve çatışmanın herkesin zararına olduğunu açıkladı. Sözcü Kalın, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Türkiye, Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ve Kırım Tatarlarının haklarını savunmakta ve Rusya ile Ukrayna arasındaki sorunların müzakere yoluyla çözülmesini desteklemektedir. Karadeniz'de ve bölgede yaşanacak her türlü gerilim ve çatışma herkesin zararınadır ifadesini kullandı.